Herkese selam. Bu videomda iki bin yirmi üç A Y T fizik sorularını zorluk kolaylık açısından değerlendireceğim. Arkadaşlar, bundan önce yedi dakikalık bir A Y T'de neler beklediğime dayalı bir video çekmiştim. Yani yedi dakika gibi bir sürede bu kadar faydalı olabilecek bir başka video olabileceğini kolay kolay sanmıyorum. O videomun başında bu sene soru dağılımı olarak on birinci sınıf konularından dokuz, on ikinci sınıf konularından da beş soru beklediğimi söylemiştim ve Ö S Y M'de tam birebir bu şekilde sordu. Soru dağılımına gelirsek arkadaşlar, üç tane sorunun çembersel hareketten geleceğini söylemiştim. Buradaki sorulardan biri harmonik hareket ve çembersel hareket yapan iki cismin ortak olan durumlarını sormuştu. Yüzeysel ve basit bir soruydu aslında. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin sürati sabittir fakat harmonik hareket yapan bir cismin denge noktasına doğru gittikçe sürati artacağı için ikisi için de ortak olan değeri sorduğunda bunu alamazdık. Aynı şekilde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin sürati sabit olduğu için kinetik enerjisinde bir değişim yoktur. Yani üzerinde yapılan bir iş yoktur. Fakat harmonik hareket yapan bir cismin sürati değiştiği için enerji değişimi vardır. Yani burada da yapılan iş olduğu için bu da ortak değildir. Bu ikisini elediğimizde cevabımız çıkıyor. Diğer sorumuz açısal momentum korunumundan beklediğim bir soruydu arkadaşlar. Fakat gezegenlerde geçen yıla benzer bir soru geldi. İki nokta arasındaki K noktasındaki hangi nicelik M noktasındakine göre daha küçüktür diyor. Aslında burada açısal momentum korunumunu bilen herkes bir gezegenin güneşe ya da bir başka merkezde döndüğü eksene yaklaştığı her durumda açısal momentumun korunacağı için çizgisel hızının artacağı, çizgisel hız arttığı için periyodunun küçüleceği, dolayısıyla merkezcil ivmesinin de artacağı bir durumu bilmeli. Bu, bu bilgiyle çözülebilecek bir soruydu ve kolay bir soruydu arkadaşlar. Üçüncü gelen çembersel hareket sorusu direkt eylemsizlik momenti, yani videomda da vurguladım. Eylemsizlik momentinin ne anlama geldiği, hareketi zorlaştırıcı bir etki olduğunu ve m r kare ile bulunduğunu bilen herkes bu sopayla, uzun bir sopayla tutulduğunda daha kolay dengede kalabileceğini ya da sopanın kütlesi artarsa I eşittir m r kareden dolayı eylemsizlik momenti artacağı için dengenin daha zor bozulacağı durumu yakalayabilirdi. Yani dediğim noktalara değinen kişiler için, duran kişiler için üçü de kolay bir soruydu.
Diğer sorumuz arkadaşlar harmonik hareket sorusu ama bunu atışlarla birleştirmiş. Şimdi yüz metre uzaklıktaki bir yere elli metre bölü saniyelik hızla atarsak bu cisim o noktaya x eşittir v çarpı t'den iki saniyede gider. Ve harmonik harekete başlayan bir kişinin de buraya gelme süresinin t bölü dört olduğunu biliyorsak t bölü dördü ikiye eşitleyip periyodun sekiz olduğunu kolaylıkla bulabilirdik. Diğer sorumuz su dalgalarında kırınım ya da girişim ya da ışık teorileri demiştim. Su dalgalarından geldi. Ben kırınıma daha dikkatli bakın demiştim ama bize daha kolay iki yıl önce sorduğu girişimdeki genliklerin tepe tepe ya da çukur çukurda büyüdüğü, tepe veya çukurda minimum olduğu yine herkesin yapabileceği basitlikte bir soru geldi arkadaşlar. İşin özü on ikinci sınıftan gelen beş sorunun beşi de yapılabilir durumdaydı. on birinci sınıf konularına hemen hızlıca değinirsek, özellikle videomda bahsettiğim arkadaşlar alternatif akım ve transformatörden bir soru gelecek dedim ama sanki Ö S Y M bizim için her şeyi daha da kolaylaştırır gibi hem alternatiften hem de transformatörlerden benim videolarımı izleyin dediğim yerdeki baktığınızda on bir dakikalık iki videoda ve bir alternatif akım videosunda doğrudan cevaba ulaşabileceğiniz kolaylıkta iki tane soru geldi. Yine bir önceki videomda özellikle manyetizmadaki gelecek olan sorunun indüksiyon kısmından beklediğimi söyledim ve indüksiyondan yine temel yapılabilir ölçüde bir soru geldi. Sadece elektrikten bir ya da iki soru gelecekken arkadaşlar elektrikten bir soru sorup üç tane manyetizma soracak şekilde bu senenin tek değişikliği budur. Ama bu da bizim için çok olumlu bir değişiklik. Elektrik konusunda ise sadece bir fotoğraf makinesi sorusunda arkadaşlar bir kondansatörün sığası epsilon sıfır çarpı A bölü D'dir. Yani en temel düzeyde voltun artması ya da azalması bir kondansatörün kapasitesini değiştirmez. Bu bilgiyle biri eleyip direkt cevaba ulaşabileceğiniz kolaylıkta tek bir elektrik sorusu sordu. Diğer sorumuz yine öngördüğümüz itme ve momentum sorusu arkadaşlar. Hatta ve hatta itme ve momentum sorusunda itme momentum değişimi kısmını geçen yıl sordu dedik. Bu sene çarpışma bekliyorduk. Merkezi ve esnek olmayan bir çarpışma ve gayet kolay bir soru geldi buradan da. Basit düzeyde itme momentum çalışan herkesin yapabileceği kolaylıktaydı.
Diğer bir gelen soru, torktan, hatta özellikle birçok kitaptan çözdüğünüz birçok sorunun çöp olduğunu söylemiştim. Yüzeysel, basit düzeyde bir tork denge sorusu gelecek demiştim ve tam da dediğim ölçüde yapılabilir, çok basit, öyle tonlarca kitap bitirmeye gerek kalmayan bir tork denge sorusu geldi. Diğer gelmesini beklediğimiz konumuz arkadaşlar, bağıl hareketli ve ilk sorumuz olacak demiştim. Köpek sorusu ve kulübe sorusu. Bunu da dikkatli okuyan biri, yani köpeğin kuzeydoğuya doğru gittiğini ve sonrasında batıya altmış metre gittiğini söylüyor. E sahibi de batıya altmış metre gittiğine göre çok basit bir şekilde yapılabilecek ölçüde bir bağıl hareket sorusuydu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza gelirsek, bu sorumuz da dinamikten geldi. Arkadaşlar F eşittir M çarpı A'la en temel bilgiyle, yani uygulanan kuvvetle hem tepsi hem de meyve suyunun olduğu yer hareket ettiği için toplam kütle çarpı ivme dediğinizde gerçekten hani gelebilecek en basit ölçüde bir dinamik sorusu geldi. Ve enerji gelmedi. Enerjiyi çünkü biliyorsunuz T Y T'de sordu. Bunun yerine basit hız zaman grafiği yorumlama geldi arkadaşlar. Bu da en temel ölçüde hız zaman grafiği yorumlamayı bilen bir öğrencinin yapabileceği kolaylıktaydı. Şimdi videomuzda bahsettiğimiz ne varsa gerçekten birebir geldi. O yüzden faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de bu nok- bu noktada faydalanmışsınızdır. Sınav genel kolaylığına bakarsak arkadaşlar A Y T için geçen yıllarda gelen A Y T fizik sorularına göre daha kolaydı. Çünkü geçmiş yıllarda en az iki ya da üç belirleyici soru vardı. on dörtte on dörde ulaşmak biraz zor olabiliyordu bir iki soru kaçırarak. Ama bu sınavda çok eleyici dediğim ve şunu kaçırırsınız diyeceğim zorlukta bir soru gerçekten yoktu. O yüzden hani çok çalıştım ve iyi sonuçlar elde etmeyi düşünüyorum diyen öğrencilere fizik herhangi bir sıkıntı çıkarmamıştır. Zorluk olarak yani zorun altında kolaydı arkadaşlar. Umarım hepiniz çok güzel sınav geçirmişsinizdir. Herkese iyi günler diliyorum.